Tımarhanede bu hafta.
Vallahi dayak yemiş gibiyim. Sanki beni bir çuvala koymuşlar, duvardan duvara vurmuşlar gibi her yerim ağrıyor.
Hiç sorma Hayriye Hanım. Affedersin, şeye sürecek kadar aklı olmayanların aklıyla hep duvardan duvara. Aman neyse, beni gaza getirme, ağzımızın tadı bozulmasın. Hamdolsun ölmedik çünkü daha. Çünkü borcu borçla kapatıyoruz. Geriye Azrail'e bir osuruk borcumuz kalıyor. Konuş canım.
on bin lira ilave zam yaptığınızda bunun üç bin lirasını harcayayım, yedi bin lirasını tasarruf edeyim demez. on bin lira ve daha fazla olsa onların tamamını eskiden kalmış eksik gördüğü ihtiyaçlarını bir an önce gidermenin yoluna gideceğinden dolayı mal e, fiyat dengesini alt üst ederek.
E okumuş adam. Koskoca A K P Genel Başkan Vekili koltuğunda oturuyor. Fazladan on bin verirsek götünüz başınız ayrı oynar diyememiş. Ama nasıl bir öngörü, nasıl bir günah savarlık. Bak ne diyorlar? Doğru, zam vermiyoruz. Vermiyoruz da niye vermiyoruz? Senin diyor ağzın, hayatın alışık değil bu paraya. Fazladan parayı alınca kendini bozarsın. Maazallah bili bili yumurta alırsın da enflasyonu fırlatırsın. Yani anlayacağın abiler ne vermiyorsa hep bilgeliklerinden.
Kafatası bununla, bunun deliği şuradan girdi, şurayı deldi, tamam. Ama için, şimdi kafatasının kemiği bunun içinde, derinin içinde.
Ablacığım bu hafta sen araya girme ya. Hiç o kim kimi hırtlatmış işlerinde değiliz bu hafta. Olaylar çok karışık. Sen bir dur bu hafta. Ay bir de kim kime çivi sokmuş onu mu çözelim? Bilge diyordum. Bu ara Bahçeli dayım hiç uğramıyor biliyorsun. Allah acil şifa versin. Canım benim. Hasta yatağında bile seni beni düşünüyor. Yine farkını konuşturdu.
Sayın Devlet Bahçeli de bir çiftçi evladı olarak iki bin yirmi beş yılının sosyoekonomik sıkıntılarıyla karşı karşıya kalan dar ve sabit gelirli insanlarımıza bir katkı sağlamak ve toplumsal dayanışmayı güçlendirmek için askıda dokuz gülek buğday projesini başlatmış bulunmaktadır.
E çiftçi diyor. Biliyorum senin de dertlerin var. Ama diyor orası beni ilgilendirmiyor. O diyor ilgili makamın sorunu, bakanlığın. Senin diyor üretimin hep Allah'ın lütfu. O nedenle elinizi diyor taşın altına koyacaksınız. Efendim diyor e, dar ve sabit gelirlilerin, memleketin neredeyse tamamını kastediyor. Asgari ücretlerin, emeklinin, çoluk çocuğun karnının doyması hep sizin göreviniz. Aman unutmayın. Bahçeli dayım dokuz gülek e, askıda buğdayla fakirleri fakirlerle dayanışmaya çağırdı.
üç yüz kilo buğdayı çiftçi kime verecek? Bu buğdaylar nerede depolanacak? Bunları kim işleyecek, una çevirecek? Bu undan hangi fırınlar ekmek üretecek, dar ve sabit gelirli tüketiciye sunacak?
Onu hiç bilmiyorum abicim ya. Ee, ben o dokuz gülek askıda buğdayın size gelişi ne oluru aile içi ferasetinize bırakıp devam edeyim. Benim başımı hiç belaya sokmayın. Abicim neredesin sen ya? Muhalefet hep seni soruyor bu hafta. TÜSİAD biliyorsun bir ara size alkışlamaya doyamayan. Aman adamlar bir eleştirdi. Şakkadanak yapıştınız ya boğazına. Sonra gözaltı yapıldı. Gerçi Adalet Bakanı şey dedi. Gözaltı yok, biz kendilerini davet ettik kibarca. E, polisler de kollarına girdi. E, hep öyle yaparlar kibarca. Kapatalım parantez. İşte muhalefet de o görüntüleri gösteriyor da şey diyor. Mehmet Beyciğim diyor. Onlar diyor Mehmet abicim sana.
Yabancılardan diyor bu görüntülerle mi diyor yatırım isteyecek.
Ey TÜSİAD, senelerce borunuzu öttürmüş olabilirsiniz.
Ne oldu Mehmet abicim ya? Nereye gidiyorsun? Daha konuşacaktık. Bir dönüşüm uzmanı ablamız vardı. O olaydı. Bu işlerin nereye gideceğini bilirdi.
Sayın Bakanımızı Enerji Bakanlığı'ndan tanırız. Söylediğini yapan bir kişidir. Dönüşüm döneminin neler yapılacağının ana hatlarını verdi. Orta ve uzun vadeli planın ön ön hatları, bakanımızın geçmişini de bildiğim için tek tek uygulanacağına inancımız tamamdır.
İşte şimdi önü arkası tüm detaylara hakimiz. Efendim Uğur'cum. Bibisigillerin bir lafı var da o aklına gelmiş. Dedem diyor eşeği öptükten sonra neneme selam söyle. Ben kime ne demek istediğini tam anlayamadım. Bunun da yerli yersiz çıkışları var. Boş verin. Aa, azıcık göğsün kabarsın ya. İngiltere'ye götüreceğim sizi. Şöyle ağız dolusu bir e, maşallahınızı koyun cebe. İletişim Başkanlığı var biliyorsun. Başında da Fahrettin Beyciğim var. İnanır mısın? En çok çabalayanlardan. Bakanlığı en çok o hak ediyor. Nasipse oturacak inşallah bakanlık koltuğuna. Çünkü en çok didinenlerden. Canım benim. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir kitabı var biliyorsun. Daha adil bir dünya mümkün. Çok şükür biz en adilinde yaşıyoruz da istiyoruz ki dünya da bundan nasiplensin. Neyse işte bir panel yapılacak Londra'da. Araçları böyle hep bir süslemişiz, giydirmişiz. Kocaman üstünde yazıyor. Daha adil bir dünya mümkün. Aa böyle Londra sokaklarında şöyle bir tur attı dosta düşmana karşı. Efendim panele de akademisyenler, insan hakları savunucuları, gazeteciler katılacakmış. İnşallah hep bizden örnekler anlatırlar. Çünkü biliyorsun özgür, bağımsız gazetecilik dedim mi? Aa biz. Hele insan hakları. Aa evvelallah kitabını yazarız. Misal on üç yıl öncenin İşlerini eşeleriz, şakkadanak bir bahane bulup onlarca insanı kör saatte gözaltına alıp tutuklarız.
Tutuklananlar arasında gazeteci Elif Akgül, Yıldız Sar, Ercüment Akdeniz, sanatçı Pınar Aydınlar ve Emek Partisi İstanbul İl Başkanı Sema Barbaros da vardı.
Ama yetmez. Misal şak tak doyamayız cezalara.
Gazetecilere bilirkişi soruşturmasında iddianame tamamlandı. Barış Pehlivan ve Kürşat Oğuz'a on dört yıla kadar, Seda Selek, Serhan Asker ve on dokuz gündür tutuklu olan Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş'a dokuz yıla kadar hapis cezası istendi.
Diye biter mi? Bitmez. Adaleti sağlarız. Cezaevinde kırk kiloya düşmüş, tek böbreği yüzde otuz çalışan insana K Y K'lı olduğu için cezaevinde tutarız, adaleti sağlarız. Misal büyük soruşturma promosyonlarımız olur.
Belediye başkanlarına.
Cumhurbaşkanlığı adaylığı için imza atmasından bir gün sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında yeni soruşturma açıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İmamoğlu'nun üniversite diplomasının geçersiz olduğuna ilişkin iddialar üzerine resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla soruşturma başlattı.
Ne dedin kardeşim, duymadım. Tüm adayların diploması incelensin mi? Ha, oraya beni hiç karıştırma. Bence bir kısmının incelensin, bir kısmının incelenmesin. Demokrasi bunu gerektirir çünkü. Bir yudum al. İşte özetle siz kadıya derdinizi anlatırken siyasette de bazı gelişmeler yaşanıyordu. Sen uğraşma diye yap burada çarpı iki, açık özet geçeyim. DEM Partisi biliyorsun demokrasi ve barış nöbetinde. Ama işte o demokrasi ve barış nöbeti sürerken şak tak bir yandan da belediyelerine el koyuyorlar. Aa yetmiyor, operasyonlar sürüyor. DEM Parti de Bahçeli dayıma ortağını şikayet etti.
Sayın Bahçeli'ye de seslenmek istiyorum. Yeni bir sayfanın açılmasından bahsediyorsunuz ama ortağınız barış umudunu yok etmek için son hızla devam ediyor.
Bir altılı masa vardı biliyorsun, böyle pilav günü gibi buluşurdu. Aa, elini değdirdiğin Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Aman bakanlıklar havalarda uçuşuyordu. Bir de biliyorsun parlamenter sistemi getirmek en büyük gayeleriydi. E işler öyle gitmedi. Aa, altılı masanın masa elinde kaldı. Sonra C H P listesinden meclise girenler vardı. Onlardan biri de Gelecek Partili bir isim. Serap Yazıcı hanımefendi. Geçen şey dedi iki ay önce kadar. Anayasa hukuku konusunda dedi duayen olan eşimin kemiklerini asla sızlatmam. Parlamenter sistem dedi benim kırmızı çizgim. Aa, ay iddiaya bak. Ay belki sen izlerken e, takıldığına denk gelirsin. A K P'nin de kırmızı çizgisinin parlamenter sistem olduğunu düşündüyse zar. Rozeti taktıracakmış A K P'ye. E hayırlı olsun ablacığım. Aa, bir hayırlı olsun daha alırım. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu da ön seçim için adaylığını açıkladı. Tek adayla ön seçime gidecekler. Aa, demokrasi bunu gerektirir. Ön seçime katılmayan Mansur Bey de halkımız diyor isterse aday olurum. Neyse, siyaset iki ileri bir geri giderken bizim de gündemimiz başkaydı. Aha son bölüme geliyor, gündemi değiştiriyor. Hiç sabah sabah canımı sıkmayayım deme. Tam burada kal kardeşim. Geçtiğimiz hafta işçilerden söz etmiştim size. yirmi beş bin liraya mahkum edilmek istenen işçiler.
Diyorlar ki ya gelin çıkışınızı zorla alın ya da biz sizi kırmızı kodla atacağız. Hiçbir yerde iş bulamazsınız. Korktuğum için iki yıllık tazminatımı yaktım, istifamı yazdım.
A K P'li vekil abisinin önüne yatan biri vardı. İşçilere zenginliğimizi Allah verdi diyen.
Sen bu kadar para kazandın, zengin oldun. Bu işçinin de hakkını ver demek edepsizlik mi? Ya olmadı mı? Allah verdi. Allah. Ya nasıl Allah verir? Allah tek size mi veriyor?
İşçinin emek mücadelesini veren sendika başkanına Mehmet Türkmen'e şu lafları eden adam.
Çık dışarı.
Senin devran Ya sen milyonların peşinde koşan adam.
Anlayacaksınız.
Çık dışarı.
İşte onlar koltuklarında oturdu. Mehmet Türkmen bu hafta tutuklandı.
Talimatı veren savcı nasıl bir savcı? Bizim şikayetimizde hiçbir patron gözaltına alınmıyor da her seferinde biz gözaltıyla gidip ifade veriyoruz.
Yani insanca yaşamaya çalışan herkese dar edilen bir hayattı. Koca Ankara'da küçücük bir baraka. seksen bir yaşındaki Necla teyzenin hayatını sığdırdığı derme çatma baraka. Tüm yoksulluğunun içerisinde ekmeğini sokak hayvanlarıyla paylaşan Necla teyze. Hedef gösterildi. Eş zamanlı barakasında çıkan yangında can verdi. Koca ülkeye her şeyi sığdırıp bir barakada hayat mücadelesi veren Necla teyzeyi ve hayvanlarını sığdıramadık. Aklınızı kafatasınıza tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.